Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Arkadaşlar Clash Royale çekmeyi aslında gerçekten düşünüyordum. Ama ben daha yeni başladım. Yani bana oyun gösterebiliyor musunuz? Yani bana bir oyun gösterin. Ama ben bilmiyorum. Bu Clash Royale. Hileli oynuyorsun diyenler olursa yenilik geldi. Fakat arkadaşlar bugün full sandık açacağız. Full'den full'e sandık bugün. Bugün hep sandık açacağız. Belki kavgaya da katılabiliriz geçen günlerde. Tamam. En başta dünyanın en güzel şeylerini verdi. Bir bakalım. Hiçbir şey yok. Orduya eklenecek karakterler var. Okey. Hemen şurada level atlatabiliriz. Öyle arkadaşlar siz şimdi dersiniz ki yok Clash Royale böyle değil ki. Arkadaşlar ben de başka türlü çalışıyor olamaz mı? Ben de başka türlü oynanılıyor Clash Royale. Ben de böyle oynanılıyor. Sizde daha da başka oynanılıyor olabilir. Ben de böyle. Evet, kavgaya katılamazmışız. Ordumuz da dolmamış. Evet, tamam abicim, burayı biliyorum. Bu videoyu izlemeyeceğim. Okey ya. Tamam, paramızı birikmiş, şu sandıkları bir açalım. O avcı çıktı. 1x avcı çıktı. Çok şanslıyız. Bunu açacağım, bu şans getiriyor. Bunu ben açarım kardeş. Bu şans getiriyor. Oo! Dan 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 dan. Daha oğlum biz sıfır kupayız la. Daha 400. kupaya geleceğiz oğlum. 800. kupaya geleceğiz. 11 bininci kupaya geleceğiz. Oğlum biz daha ne kupalara geleceğiz lan? Aha biz daha, aha bu elektrik yerine kadar geleceğiz oğlum. Aa, ama çok güzel. Şimdi sizin için her şeyi yaparım.
3400. Tamam, buna hızlıca uğraşırız. Zaten ne acaba? Zaten 800. geçtikten sonra yani bu barbar şeyi, barbar çağını geçtikten sonra zaten tamamdır. Biz kazanırız kardeşim. <laughs> Ben oyunları birazcık başka yerde yapacağım. Sandık açma serisi diye bilinebilir. Seri. Ne bileyim işte. Benim hemen level atlamam lazım. 10. levele falan gelmem lazım benim. Şöyle karakterleri kısacası öğretmek gerekirse. Şöyle bir bakalım. Bakın ben 10. arenadaki şeyleri almaya razıyım. Oğlum 10. arena çok güzel şeyler veriyor ya. Elit barbar filan. Ya sonra Legolas filan veriyor. Baya iyi. Ben beğendim. Evet. Evet. Mini Pekka. Tamam. Mini Pekka filan ekledik ordumuza, yani o kadar fazlaya kaçmadım. Söylemek gerekirse Mini Pekka filan var işte. Çünkü daha yeni başlıyorum. Ben başladıktan sonrasını göstersem uçururum var ya ben bu alanları. Ben bir haftada filan 4. arenaya gelirim. Yani çünkü Clash Royale seviyorum kardeşim, ne yapayım? Eğer abonemiz 100 filan olursa şu kavgaya katılabilirim video çekerken. Tabii ki de katılmayacağım demiyorum. Tabii ki katılacağım şu kavga şeyine. Oo, çok iyi. Oo evet, fıçı. Oo. Tamam. Ekip mükemmel. Ekip fırlıyor. Oğlum ben şu fıçıyı almak istiyorum ya. İlk seviyeden fıçıyı aldık, vermiyor adam. Bir tek goblinlerin evi kalmış. Bugün bu videoda goblinlerin evini çıkaracağım. Yoksa videoyu kapatmıyorum. 10 saat olsa da kapatmayacağım. <laughs> Evet.
Hayır, hayır. Oğlum 700 tane cadı çıktı. Bir tanesi çıkaramadık ya. Oğlum 1 liram kalmış. 1 liram kalmış lan. Şunlar en azından ücretsiz açılıyor. Benim hemen para toplamam lazım kardeşim. Hemen. Hemen aç aç aç. Parayı toplamam lazım benim. Şu an para toplamam lazım. Aslında bunlar para götürmüyor. Bu para götürmeyenlerden açarsak güzel olacak. Yeni bir başlık attık ne de olsa, değil mi? Hemen 900'e çıkarmam lazım. Hayır, niye onu açıyorsun? Onu ben istemedim. İstemedim. Bunu kendi başına açıyor ya her şeyi. Oğlum ben video izlemek istemiyorum. Niye videoda şeyler çıkarıyorsun? Anam, lan şunlara bak lan. Bizim klanı kurmamız yaklaşık 750 gün alır lan. Kaç kişi klan kurmuş? Yaşasın. Şimdi birazdan dev sandık açacağız. Birazdan dedik de direkt yırttık. <laughs> Hayır, 91 kupayla ben ne yapabilirim? Daha biz 400 kupaya nasıl çıkacağız lan? Oğlum bizim 400 kupaya çıkmamız lazım. Acil bak. Çok acil bizim 400 kupaya çıkmamız lazım. Yoksa yemin ediyorum burada bizi bırakmazlar kardeşim. Ben bu fıçıyı seviyesini yükselteceğim. Bakalım seviyesini Oha, kaç karakter olmuş lan. 3 saniye geçmedi oğlum. Ben var ya bir yolunu bulur, ben bu fıçının şeyini parasını bulacağım mı? Fıçı sana geliyorum. Bap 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 bara bap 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 bara bap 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 bara bap bap. Biz çok az kazanırız. Oğlum benim hiçbir... Oğlum tamam, antrenman şeyini geçtim. Ama diyeceğim şey şu. Biz cidden zorlanırız bu seri boyunca. Evet, Clash Royale başından aşağı gidersek toplamda oyunu bitirene kadar bir 40 sezon vardır. <laughs> Bir 40 sezon vardır.
Aha, oyunu bitirene kadar biz şuraya geleceğiz. Aha, oyunu bitiriş yerimiz yok, çok gittik. Evet, oyunun bitiriş yerimiz bura. 11. arena. 11. arenada final olacak. Ama daha dur, çok var oğlum. Aha, eğitim kampının şeylerini tamamladım, tamam. Ama yani ben bu malları nasıl tamamlayacağım? Goblin evi çıkmıyor. Çıkmıyor, bunu anla. Goblin evi çıksa tamam abicim. Sorun yok. Ama goblin evi çıkmıyor. Çıkmıyor goblin evi. Oğlum bak çıkar şimdi şu goblin evini, delirtme beni ya. Uy. Oğlum senin şeyin artmış ha. Oğlum senden kaç tane çıktı lan? Şuna bakın, 97 tane çıkarmışız. Oklardan 100 tane çıkarmışız. Oha! Ulan insanda bu kadar gümüşlük bir şey olmaz. Açıl lütfen, açıl. Artık yani dev sandığa yöneleceğim böyle yaparsan. Böyle devam edersen. Ah, evet. Evet evet. Hani lan? Hala karanlık o goblin evinde. O goblin evi hala karanlık. Hii, sahtekar. Oraya biz kimi koyduyduk lan? Mini Pekka'yı koyalım. Kimin yerine koyalım Mini Pekka'yı? Birinci seviyeleri kabul etmiyorum ama hepsi... Yo, bir tek şey birinci seviye değil. O zaman sen geçebilirsin yerine abicim. Okları şöyle bir... Ya bak oyun deli etme insanı ya. Vallahi deli eder ha. Bakın bakın, ben buradakileri koyacağım, tamam mı? Ne var burada? Mızraklı goblin, normal goblin, sonra goblin evi, sonra bu ne deniyor lan buna? Ha, domuz binicisi, sonra fıçı, sonra avcı. Tamam. Zaten avcı varmış. Avcının yanına ne koy? Dur ya. Ne saçmaladım oğlum ben. Evet, tamam. Tamam, sen idare edersin bak. Tamam. Ya hak. Vallahi deli etti ha. Ya hak. Sana geliyorum Allah'ım. Sana geliyorum.
Hemen aç şunları. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti. Cidden deli oldum. Çok deli oldum. Bir dahaki videoda şu kemik adasında oluruz herhalde. İşte kemik çukuru. Bir dahaki videoda orada olacağız inşallah. Allah izin verirse. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle, bay bay.